Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte canlı selam selamlar izleyeceğiz. İlk bu hocadan başlayalım.
Yok.
Bunlarda ayaklarda uyuşma, karıncalanma var mı?
Hayır.
Nefes daralması oldu mu yine?
Ee, ikinci sefer ıslandığımda oldu biraz.
Bu ne lan?
Egeciğim adını kodun
Ya çık git. Bu ne ya?
Vay canına. Vay canına, ne kadar da güzel bir yer.
Bir dakika.
Bizim beynimizi uyuttular değil mi şu an? Bunlar gerçek değil.
<laughs> Sepet abi, Sepet abi, Sepet abi.
Su şişesi domalda. Ya. Bunlar gerçek değil değil mi? Burası gerçek değil.
Çık git.
Moderatör.
Mal sanıyor galiba.
Dün açıldı.
Bende bu kadar şeyler yok ama. Ondan şeyden çıkarmış. Ne hangisi dört, sekiz ve bir. B tabii ki de.
Yayını izleme
Oh my god.
Allah'ım sen sabır ver ya. Neyse neyse.
Maske takan adam.
Beğeni tutar mı senin?
Bu ne oğlum?
Gibi.
Başlayacak.
Bu ne deli deli şeyler geliyor. Abi kaliteye bak.
Ya da ben
Kaliteye baksanıza. Kaliteye bak. Kalite totok gibi. Üç kere tak. Adam yirmi dört olmuş. Kaç nokta görüyorsunuz?
Ee, ben D N S kullanıyorum. Tabii.
Aynı mantık.
Bir dakika. Ne bu ya?
Play Store'dan değil arkadaşlar. Yok, aynı mantık değil ya.
Aynı mantık.
Üyelik gönderin.
Aynı mantık.
Açıklaması daha rahat.
Bana göre, bana göre aynı.
<laughs> Ben sizi bilmiyorum.
Sana göre, bana göre.
Bunlar göndermez ya. Bunlar. Bu adam, bunlar üyelik mi yok?
Oralara.
Bu ne yapıyor? Soğuk soğuk. Adam şu. Messi. Tabii de ama şaka yaptım Messi. Ama Messi, Ronaldo, Ronaldo tabii ki. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor oğlum?
Und wenn ihr reinschreibt, was habt ihr für Pässe,
Oğlum bu nasıl video?
bitte annehmen.
Fenerbahçe.
Burada biz...
Hepsi burada arkadaşlar.
Bu ne bir zeka, yapay zeka şekilde gidiyor. Ya siktir, ben bunu yanlış yapmak istedim. Ona bak gördüm. Eee! Oha lan.
Yarın çekiliş.
İnsanlar şeriata
O. Ee.
Bandito.
Şunların bir tanesini alsam kaç para verir?
Balle ballerina, capu cappuccina, tralalero trala,
Keşke benden olsa. Ama bunlar mod ya. Mod giriyorlar.
din din din, tralalero tralala, tralalero tralala.
Mod giriyorlar yüzde yüz ya. Buna.
Ding dong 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 sahur.
Aha. Please.
Six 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 seven or like seven eleven. Then bombomini gusini, burbaloni lily lily, pakrama pakrama mat pakrama mat mamat matung. Trippy troppy trippa toppa troppa, frully frulla frulla la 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 la, ta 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 sahur, because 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 because. Job job sahur, job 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 sahur, job job. Coco Fanto Elefanto Toto Cannelloni, Dragoni, Dragoni, nini, Giraffa celeste, Giraffa celeste, Cappuccino, Assassino, Burrito, Bandito,
Oi, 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 oi.
Lira, lila, lila, Balle, ballerina, Capu, capu.
Hmm. Bunu. Su tabii ki bak. Şuradaki suyu görmüyor musun?
Sorguç bakalım. Harikasın ya. Halim. Halimina.
Su.
dört sekiz bir dokuz. Merhaba Sümeyye, hoş geldin.
Bu ne? Ne? Ya yabancılar gelmeyin oğlum ya. Yabancılar geliyor hep ya.
Süper chat atanlar moderatör olur. Ekranları çift tıklayalım. Yayını verelim. Bilen üç kişiye.
Tamam. Oha Mateo var adamda. Gel. Benden daha güçlü var. Traktorita Drasaur var.
Var.
Trade gelmek isteyenler gelsin.
Benim geldi attı bu kadar. Ama Roblox'a beş gündür öyle bir şey giremiyorum.
Değiştirmesi
Of ya.
O zaman kanka.
Ban yemedim.
Bir tane.
Abi keşke şu video yüklense. Ha, yüklenmiş. Tamam. İki tane video gönderiyorum. Şortlara bak. Bu nasıl şortlar ama? Shorts. Taslaklar bak taslak. Ne? Tamam şöyle. F G. Adam labo mu koysam ya? Ne koysam adama? At bellek. M E A F G F C Livakovic. Livakovic. Abi ya. Giremiyorum. Abi Domanta mı yazayım ya? Ronaldo edit yazacağım. Lan. E A Hmm. Ya.